Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere O ve Sen karşılıklı enerji açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı, destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Bu arada 1 Mayıs Emekçi Bayramı'nı, İşçi Bayramı'nı bütün emekçi arkadaşlarımızın verdikleri alın terinin karşılığını umarım bir gün adil bir dünyada almaları dileğiyle kutlamak istiyorum. Ve daha sonrasında da açılıma başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi önce bir karıştıralım. O ve sen. İlk defa izliyorsanız şöyle söyleyeyim. Üst kısmı sizin niyetinizi açıyorum. Alttaki sırayı karşınızdaki kişi niyetini açıyorum. Ama tabii ki bazen biliyorsunuz iki kişinin olduğu yerlerde enerjiler birbirlerine geçirgenlik sağlayabiliyor. Ama dediğim gibi üst taraf sizin niyetinizi açılıyor arkadaşlar. İlk kartımızda Kılıç Dörtlüsü kartı var. Sizin kartınız. Şimdi şöyle kafanızda böyle bir fazlasıyla düşünceler, fazlasıyla deli sorular olduğunu söyleyebiliriz. Bu kişiyle ilgili kendinizi kiminiz yani cevaplayamadığınız sorular olabilir. Ne hissediyor? Ben ne yapmalıyım? Gitmeli mi? Kalmalı mı? Ay arasam mı? Duygularımı belli etsem mi? Affetsem mi? Senaryomuza göre. Dolayısıyla burada geçmişiniz varsa eğer, daha hiç başlamamış bir geçmiş dahi olsa bakışmalı vesaire. Burada belki de bu zamana kadar elinizden geleni yaptığını düşünenler de olabilir. Ama şu süre zarfında biraz sanki böyle bir düşünceli, durağan, eylemde bulunmaktan ziyade kafasına belli soruların cevaplarını arayan bir durumda gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Hemen buna yardımcı bir kart seçelim. Bu kişi bakın arkadaşınız olabilir arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle dostluk kartını şöyle yorumluyoruz. Şimdi bu kişi gerçekten atıyorum bir iş arkadaşınız, bir iş okul arkadaşınız olabilir. Samimiyetiniz olmasa bile oradan tanıdığınız kişiler.
Ve burada bir dakika ya, acaba ben bir şeyler mi hissediyorum? Acaba ikimizden bir şeyler olur mu? Gibi bir düşünce içerisinde olabileceğiniz gibi küslük ya da kırgınlık olanlarınız varsa da acaba barışmalı mı? Bu kişiyle irtibat kurmalı mı? Bu kişiyi affetmeli mi? Ya da bu kişiyle acaba dost olarak mı kalmalı yoksa bu bir aşka mı dönüşmeli? Acaba dönüşür mü? Eyvah ben bir şeyler hissediyorum gibi bütün bunları tarttığınız bir noktada bu kişi bir ortamdan tanıdığınız görünüyor arkadaşlar burada. Ya bir arkadaş çevresinde, ortak arkadaşlardan ya bir iş, okul çevresinden. Ve dediğim gibi bunun boyutu değişir mi, değişmeli mi ya da onu affetmeli miyim şeklinde şu an için düşünen bir kış uykusu modunda bunu aşka çevirmekle ilgili şu an için bir şeyler yapmayan, dediğim gibi kafasına mantıklı cevaplar arayan bir durumunuz olabilir. Bir şeyler yapmamaktan kastım şu, siz kendinize bir şeyler yapıyorsunuz ama karşı tarafa tam anlamıyla belli edip etmemekten bahsediyorum arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Bu kişi de bir şey bekliyor. Bir haber, bir sinyal. Sizde de biliyorsunuz bir kış uykusu vardı. Belki de dedim ya hani eğer geçmişiniz varsa öyle ya da böyle, belki de bu zamana kadar bu kişinin alışık olmadığı bir tavırla yaklaşıyor olabilirsiniz şu dönem içerisinde kimileriniz. Ya da kimileriniz gerçekten bir dost meclisinde ya da işte bir ortak yerde, bir iş yerinde, okulda vesaire. O da sizi beğenmiştir. Onun da size karşı duyguları vardır. Ama bir noktada o da bu durumun bir ilişkiye dönmesiyle ilgili ya da size hata yaptıysa onu affetmenizle ilgili o da sizden bir şeyler görebilmek, sizden bir şeyler duyabilmeyi bekliyor olabilir. Bakın onun da gözü yollarda gibi size dair. Beklentisi var bu kişinin. Eril enerji kartı ile birlikte baktığınız zaman kontrolcü evet bir yaklaşım içerisinde ve burada nasıl söyleyeyim hani duygularıyla hareket etmekten ziyade kendini kontrol edip sizden bir şeyler görmeyi daha akıl, mantık çerçevesinde olduğunu düşünerek böyle bir aslında umudunu kaybetmemeye çalışarak yani inşallah atıyorum bugün bana gülümser, inşallah bana bir mesaj gönderir, inşallah aramızda bir şeyler olabileceğine dair bir gelişme görürüm ondan gibi böyle bir beklenti içerisinde bu kişi arkadaşlar. Evet bakın sizde yine ikidir kılıç çıktı. Olabildiğince stratejik yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Duygularınızdan ziyade belki de incinmemek adına ya da tekrar incinmemek adına Taşlarınızı koyacağınız yerleri hemen böyle bir duygularla değil, en azından öyle yapmamaya çalışıyorsunuz en azından bunu. Diyorsunuz ki aklımı çalıştırmalıyım, kafamı çalıştırmalıyım, duygularım beni esir almamalı, hata yaptırmamalı bana, acele etmemeliyim. Zaten hep verdiğim örnek gibi satranç biliyorsunuz böyle çok yavaş oynanan bir oyundur. Hemen böyle işte tavla gibi zarı attım bilmem ne gibi değildir. Zaten kış uykusu da biliyorsunuz durağan bir enerji ve ikisi de kılıç. Bu şekilde yaklaşmanın şu an için sizin açınızdan çok daha iyi olduğunu düşünüyor gibisiniz. Bunu yapmaya çalışıyorsunuz en azından. Bunu yapmanız gerektiğini hissediyorsunuz. Evet bakın seçimlerinizi bu kişiyle ilgili hangi kapıdan geçeceksiniz? O kapıyı açacak mısınız? O kapıyı ona açacak mısınız? Ya da eşikten içeri adım atacak mısınız? Bütün bunlara dair arkadaşlar. Çünkü bir şekilde bu kararların, alacağınız kararların hayatınızda etkili olacağını düşünüyorsunuz. Yani evet kendimi bir kaptırırsam tamam gerisi gelir gibilerinden bir düşünceniz olabilir. Ya da hata yaparsam eyvah rezil olurum gibi düşünenleriniz olabilir. Dolayısıyla hangi kapıyı seçeceğiniz ve o kapıdan geçip geçmeme ile ilgili de adımlarınızı mantık çerçevesinde vermek istiyor gibisiniz arkadaşlar tercihlerinizi yaparken. Şu an için duygularınızdan ziyade aklınızla hareket etmeye çalışıyor gibisiniz. Bu kişide de bir kılıç var. Bu kişi de sizi stokluyor arkadaşlar. Hiç daha diyalogumuz yoksa nasıl birisiniz? Hayatınızda biri var mı? Nelerden hoşlanırsınız? Acaba aynı dünyaların insanı mısınız yoksa çok farklı uçlarda mısınız? Olabileceği gibi sizi dışarıdan özellikle dış görünüş olarak da bir hayranlığı olabilir ve stoklama, resimlerinize bakma gibi bir durum içerisinde olabilir. Genel itibariyle işte geçmişiniz olsun ya da olmasın, şu anki durumunuz, şu anki aşka bakış açınız, belki ona bakış açınız, hayatınızın geneliyle ilgili bir bilgi toplamaya çalışıyor dolaylı yollardan karşınızdaki kişi ve gözünün üstünüzde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın yine ikisi sanki böyle bir geride duran ama beklenti ve merak içerisinde olan bir kişi var karşınızda. İkisi de geride duruyor arkadaşlar. Ve ama ikisi de bir beklenti ve merak içerisinde. Yani ikisi de yine odağı sizsiniz gibi düşünebilirsiniz bunu. Tekrar tekrar arkadaşlar sizinle işin içinden çıkamadığı bir kısır döngüsü olabilir bu kişinin. Zaten geçmişiniz varsa ister tam başlayacak gibi olup bir türlü başlamasın ister bitmiş olsun. Zaten aranızdan çıkamadığınız bir kısır döngü olabilir ve bu kısır döngüyle ilgili şu an için çekimser yaklaşıp sadece stoklama modunda takılmak istiyor olabilir. Bir çıkış yolu bulamadığı için. Kimisi için de arkadaşlar yok daha henüz öyle bir geçmişimiz bile yok diyorsanız Bu kişi bir şekilde kafasında sürekli sizinle ilgili bir kısır döngünün içerisinden çıkamadığı bir durumda. Ve bu durumla ilgili birazcık daha bilgi toplamaya ihtiyaç duyuyor. Ya hayatında biri varsa deyip dönüp dolaşıp mesela aynı noktaya, aynı soruya dönüyor olabilir arkadaşlar. Ya birbirimize uygun değilsek, ya hata yaparsam. O yüzden bu tekerrür içerisinde bu kişi dediğim gibi şu an için bir dersini tabiri caizse iyi çalışmak istiyor gibi gözüküyor. Kupası. Bu kişi duygusal anlamda ya da bu kişiye ait bir takım duygular, durumlar sizde iz bırakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, geçmişiniz varsa zaten hala bu kişiyi unutamamış olabilirsiniz. Geçmişiniz yoksa da bu kişiden fazlasıyla bir kere etkilenmiş olabilirsiniz. Ama burada sanki ister bu kişiyle yaşadığınız geçmiş olsun, ister başkalarıyla yaşadığınız geçmiş olsun, bu aşkla ilgili adım atma konusunda anılar birazcık sizi etkiliyor gibi gözüküyor. Yeniden bu kişiyle bir şeylere başlayıp başlama konusunda belki de kimleriniz uzun süreli başka bir ilişkiden çıktınız ya da birlikte uzun süreli bir ilişkiden çıkmış da olabilirsiniz. İşte geçmişte şunları şunları yaşadım aşk hayatımda, ya tekrar bunları yaşarsam ya da geçmişte bana bunları bunları yaptı, ya tekrar bunları yaşarsam şeklinde. Evet, bu kişiyi düşünüyorsunuz. Evet, bu kişiden fazlasıyla etkilenmişsiniz. Ama sanki aynı zamanda dediğim gibi bir şeyleri başlatmakla ilgili duygusal anlamda sizi boşluğa düşürmesinden korktuğunuz, hata yaptırmasından korktuğunuz bir takım geçmişle ilgili de anılar ya da izler de var. Dediğim gibi ister bu kişiyle ister başka kişiden. O yüzden belki de bir kılıç dörtlüsü kartıyla temkine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Ama tabii ki beklentiniz bu kişiye eğer başlayacaksak kalıcı bir ilişki olmalı. Öyle olmayacaksa olacağına inanana kadar kendimi geri tutup akıllıca hareket etmeliyim gibi bir temkin duygunuz var arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi bu kişiyle ya da geçmişte başkaları yaşadığınız durumlardan kaynaklanıyor olabilir. Bana gelecekse doğru düzgün gelsin, kalıcı enerjilerle gelsin, yoksa ben şu an için kendimi geri tutuyorum gibi bir yaklaşımınız olabilir. Bu kişide tılsım altılısı var.
Evet, şimdi bu kişi de sizin gibi taktiksel ilerliyor. Karşılıklı böyle bir taktik savaşı var gibi gözüküyor. Zaten sizde kılıç kralıyla hareket etmek isteyen biri var demiştim hatırlarsanız ve onda da bekleme demiştik arkadaşlar. Sen hani adım atsın, ben ona göre bir sonraki hamlemi belirleyeyim. Ha, güldü mü? Tamam, ben de ona göre gideyim. Surat mı astı? Tamam, dur bir dakika, temkinli olayım şeklinde adımlarını sizden aldığı enerjiye göre kendince yorumlayan ve onları bir şekilde bir harekete çeviren, hareket ya da hareketsizliğe çeviren, hareketsizlik bile bir harekettir aslında, bir tavırdır. Taktiksel ilerlemeye çalışan, karşılıklı aranızda dediğim gibi bir taktik savaşının sanki olduğu bir kişi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir havayı koklamak gibi bir durum var sanki. Yine kılıcınız çıktı. Bakın bir şeyleri aslında açıkça konuşmak istiyorsunuz. Dürüst ve net bir şekilde. Ne düşünüyorsun benim hakkımda? Ne hissediyorsun? Hani doğru düzgün geleceksen gel. Cinsiyetçi bir tabir ama hani adam gibi geleceksen gel. Böyle bir şeyiniz var. Kafanızda deli sorular olabilir yine bakın. Ve bu soruları kendinize ve cevaplamaya çalışıyorsunuz ama aslında ondan duymaya ihtiyaç duyduğunuz sorular. Burada bir kere aranıza zaten ara bozucu kişiler ya da durumlar girmiş olabilir. Bunlarla ilgili bir açıklama bekliyor olabilirsiniz. Ya da hayır, araya giren kişiler yok ama bu kişinin şu an için bencilce davrandığını düşünüyorum. Hep benden bir şeyler bekleyen bir tavır olduğunu düşünüyorum. Ama benim istediğim bu bencilliği bir kenara bırakıp benimle açıkça konuşması gibi bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Dediğim gibi iki tür beklentisi olan arkadaşlarımız var. Ya gerçekten aranıza girmiş birileri olabilir. Bir ihanetti ya da dedikodulardı, belki yanlış anlaşılmalardı. İlla ihanet olmak zorunda değil ama arayı bozan bir takım durumlar olmuş olabilir kiminizde. Başlamamış olsa bile ve bunlarla ilgili yüreğinize su serpecek bir şekilde bir şeyleri dürüst ve net bir şekilde açıklamasını istiyor olabilirsiniz. Ya da kiminizde daha hiç bir araya giren vesaire hiç olmayan bir durumdur ama net ve dürüst bir şekilde bencillik yapmadan bana duygularını açık açık söyle. Böyle bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Çünkü sizin bir şeyler açıkça konuşmaya, duymaya ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Bu kişide de kılıç çıktı. Kılıç kraliçesi. Bakın bu kişi de açıkçası adımları konusunda arkadaşlar o da bir temkinli gitmek istiyor. O da böyle bir soğuk davransam mı acaba diyor. Kimileri belki de taktik olarak. Çünkü zaten bir stoklama durumu vardı.
Biraz uzak durayım, çok meraklı gibi gözükmeyeyim, mesafe koyayım, mesafeden onu takip edeyim ama mesafeden aynı zamanda mesafeden <laughs> gelecek olan ondan o hareketi ve mesajı bekleyeyim. Ama ona zaten burada tilki vardı hatırlarsanız, görüntü olarak şu an için bir uzak yaklaşayım. Anlatabiliyor muyum? Bir mesafeli davranayım ya da bir cool davranayım. Çok meraklı gibi gözükmeyeyim gibi bir yöntemi kendince izlemeye çalışıyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Siz inadına dürüst bir konuşma isterken, beklerken ondan o hayır önce sen konuş dercesine sanki bir yaklaşımı sanki şu an için benimsiyor. Ona baktığınızda arkadaşlar büyük arkana şeytan görüyorsunuz. Bir kere zaten bu kişiyi ona baktıkça tutkularınızı alevlendiren, size çok çekici gelen, hatta belki de sizde bağımlılık oluşturan birini görüyor olabilmenizle birlikte ya onu kafamdan çıkaramıyorum bir türlü şeklinde. Kimileriniz hatta bu kişinin ilişkinizi olumsuz etkilemiş olan ya da etkiliyor olan bir takım alışkanlıkları, bağımlılıkları, toksik enerjileri olduğunu ya da size çok iyi gelmediğini aslında içten içe düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle buradaki en büyük şeytan enerjisi ona baktığınız zaman maske. Yani diyorsunuz ki bu kişi tam olarak bana duygularını göstermiyor. Ne istediğini bilmiyorum. Benden beklentisini bilmiyorum. Benimle ilgili gerçek duygularını bilmiyorum. Hatta zaman zaman acaba bir şeyleri mi saklıyor gibi de şüpheleniyorum gibi bir gözleminiz olabilir. Bu kişiye baktığınız zaman sizde böyle bir bu tarz duygular uyandırıyor olabilir arkadaşlar. Hatta geçmişiniz varsa ve size ihanet ettiyse acaba tekrar bu kişiye güvenebilir miyim? Tam olarak çözemiyorum diye düşünenleriniz de olabilir. Ya kandırırsa beni, ya yine kandırırsa şeklinde düşünenleriniz de olabilir. Ama genel itibariyle duygularını saklayan, ne hissettiği belli olmayan, hatta belki de bu bir toksik hale gelmiş bir kişiyi gözlemliyor olabilirsiniz. Bu kişi size baktığı zaman tılsım 8'si görüyor. Bir kere zaten iş, para, eğitim, kariyer hayatından yine tanışıyor olabilirsiniz aynı ortamda. Oradan sizi gözlemliyor, tanıyor olabilir şu an için bu kişi.
Bu kişi arkadaşlar açıkçası dengede kalmak için belki sabretmek, sabreden, dengede kalan, ilişkiyle ilgili adım atmaktan ziyade kendine hakim, iyi kötüyü içinde dengelemiş, absorbe etmiş bir yaklaşım ya da bunun için çaba sarf eden bir yaklaşım görüyor olabilir. Ne demek istiyorum? Geçmişiniz varsa atıyorum ve bu kişi özellikle size ihanet ettiyse, örnekten gideceğim ki kafanızda otursun. Dengenizi sağlamak ve bir iyileşme süreci için çaba sarf ediyorsunuz. Tamam mı? Ya da bu kişi duygularınız olduğunu içten içe seziyor olabilir onu beğendiğinizi ama bunu dengede tutmak için olabilir çaba sarf ediyorsunuz. Göstermemek adına ya da dengeyi bozmamak adına, sadece atıyorum duygularla ön plana çıkmamak adına gibi bir süreçte olduğunuzu düşünenler olabilir arkadaşlar. Ha tabii ki küçük bir kısmı da gerçekten bu dönem iş, para, eğitim, kariyer hayatınızda da bir dengeye geçmeye çalıştığınızı, bir düzene geçmeye çalıştığınızı, emek verdiğinizi, çaba sarf ettiğinizde yine düşünüyor olabilir. Ama genel itibariyle ilişki açısından sanki bakın siz ona bakınca şeytan görüyorsunuz. O size bakınca dengeyi sağlamaya çalışan, buna emek veren, dediğim gibi belki de bir iyileşme sürecinde bir kişiyi görüyor. Şu anda siz de aranızdaki durumu tabii ki güzel bir şeylerin olması beklentisiyle oraya notumuzu düşelim ama aranızdaki durumu, gelişmeyi birazcık kaderin ellerine şu an için teslim etmiş olabilirsiniz. Güzel tabii ki bir şeylerin dediğim gibi olması beklentisiyle. Müdahalede bulunmaktan şu an için bir tavrınız yok gibi gözüküyor. En azından çok büyük bir tavrınız yok gibi gözüküyor. Ya ben seni istiyorum hadi gel gibi. Bakın tabii ki ne dedim az önce de? Güzel şeylerin olması beklentisiyle iyileşmek, karanlıktan çıkmak, güzel olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak bu ilişkiyle ilgili. Ama tabii ki kadere bırakarak inşallah olur. Umarım düzelir. Ama ben şu anda bir müdahalede bulunmayacağım gibi. Umarım bir gün kendini açık eder. Bakın maskeyi çıkarır. Ve ben onunla ilgili benimle bana karşı duygularını öğrenirim. Ve tabii ki bunlar güzel duygulardır ve güzel gelişimler olur inşallah gibi biraz kadere bırakmış bir durum içerisinde gözüküyorsunuz. Bu arada destenin altında da güneş kartı varmış. Bu kişide kılıç 8 kartı var. Biraz bir sıkışmışlık duygusu var arkadaşlar. Belli ki beklentileri ama mantığı arasında ve tilki enerjisi arasında sıkışmış gibi gözüküyor bu kişi.
Bakın, karar vermekte, kararını size açık açık, açık yüreklilikle beyan etmekte, bu ilişkiyle ilgili evet ya tamam, sadece mantığımı dinleyerek değil ya da sadece duygularımla dinleyerek değil, orta yolu bularak bir karar verebiliyorum durumuna, köklü bir karar verebiliyorum durumuna şu an için bakın tam anlamıyla basiretsiz bir yaklaşım içerisinde gibi gözüküyor bu kişi. Özellikle de gerçeklerin açığa çıkması, duygularının açığa çıkması konusunda beklentileri olduğuna dair, seninle ilgili bir çıkmazda olduğuna dair, bir yandan kafasından çıkaramayıp bir yandan, yani her şeye dair arkadaşlar o gerçeği açığa çıkarın. Bakın sizde güneş vardı. Karanlıktan aydınlığa çıkmaktı. Burada da gerçeklerin açığa çıkması var. Siz kadere bırakmış ondan bir beklenti içerisindeyken o gerçekleri söyleyip öne çıkmakla ilgili ve inisiyatif almakla ilgili şu anda sıkışmış bir durumla olaya yaklaşıyor. Bu şekilde hissediyor gibi gözüküyor. Şimdi önümüzdeki günler için 3 sütun halinde kart seçeceğim. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü sütunumuz ise birebir ortada yaşanmış, gerçekliğe dökülmüş, eyleme dökülmüş, iki tarafında yaşadığı, hissettiği, iki tarafı da etkileyen ortadaki gerçekliktir arkadaşlar. Tabii ki özgür iradeleri unutmamakla birlikte. Şimdi öncelikle sizin kartınıza bakalım. Sizde Tılsım Dörtlüsü kartı var. Kendiniz ve bu arada arkadaşlar ilk sırayı dörtle açtık ve bakın son tarot kartınızda dörtlü. 4 sayısının sizin için önemli olduğunu görüyoruz bu arada. Tılsım Dörtlüsü kartıyla beraber bir şekilde kendinizi o koruma, geride tutma, muhafaza etme. Çünkü zaten kafanızda sorular var demiştik. Hemen duygularınızı belli eden taraf olmama, kadere bırakma gibi yaklaşımınız ya da en azından bakış açınız, böyle olması gerektiğine dair düşünceleriniz devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bakın yönünüzü bulmak isteyeceksiniz. Kendinizi bu ilişkiyle ilgili o kayıp duygu, yani neredeyim ben, ne bu şimdi, ne yaşıyorumla ilgili oradaki bir arayış süreciyle birlikte bu arkadaşlar kendinizi hemen açmak istemeyecek. Çünkü bu kişiden tam olarak ne yöne gitmeniz gerektiğini görene kadar kendinizi korumak isteyeceksiniz. Kafanızdaki sorular cevaplanana kadar korumak isteyeceksiniz. Ve bakın sanki buradaki pusula da kader çarkına biraz benziyor.
Bu kişiye bakalım. Değnek kraliçesi. Evet. Bakın bu kişinin de şuradaki kılıç sekizli ile şuradaki düğüm kartı birbirine benziyor arkadaşlar. Şimdi bu kişinin size karşı tutkuları olacak, size arzuları olacak, devam edecek beğeni durumu vesaire. Ve aslında bunlarla ilgili harekete geçmek, korkmamak, cesaret etmek isteyecek, gönlünce yaşamak. Ama bir düğüm enerjisinden kurtulmak, bir sıkışmışlık, bir basiretsizlik duygusundan kurtulmak, ben ne yapabilirim ki gibi duygudan kurtulmakta da açıkçası bu kişi de zorlanacak gibi gözüküyor. Son sıraya bakalım. Tılsım yedilisi. Beyan. İçten bakın arkadaşlar, yaşanan sonuca bakacak olursak gelecek tekrar yazılabilir biliyorsunuz, değiştirilebilir. Ama bizim kolektifin açılımında söylemek isteyip de sustukları açılımımız geçmişteki başlığımıza uygun olarak bir süreç bir süre daha en azından yakın gelecekte yaşanabilir. Yani o söylesin, hayır ben söylemem. Mesajları yazıp yazıp silmek, mesajları yazıp yazıp göndermemek, içimizi bir şeylere dökmek ve karşı tarafa aslında anlatmak istemek ama bunu birbirimize anlatacağımıza susmak ve ilk adımı karşı taraftan beklemek, birazcık daha durağan bir süreç durumuyla açıkçası aranızdaki durum yaşanabilir gibi gözüküyor. Eylem süreci bir süre daha bekleyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.